Çok eğlendim, çok güzeldi. Zaten ben bu seriye bayılıyorum ilkinden beri ve üçüncü filmde de yine beklediğimiz aksiyon, heyecan, intikam her şey var. Kimse korkmadan gelsin, izlesin, çok eğlenceli. Ayrıca beyazperde nokta com aracılığıyla izledik. Tekrar teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Film gerçekten iyiydi. Hmm, Liam Neeson yaşlanmamış, bunu gördük. Ve seri belki devam edecek sanırım şey, Luc Besson sonraki için umarım eder.
Evet, ben e, serinin sonundan başlamış oldum aslında. İlk defa Taken filmini izliyorum. Üçle başlamış oldum. E, başarılı bir macera filmiydi. E, bir hikaye e, çok iyiydi. E, insanların kendi adaletini aramak zorunda kalmasının hikayesiydi aslında bence. E, bu anlamda başarılıydı. Beyazperde'de çok teşekkürler.
Ee, Beyaz Perde'ye davet için teşekkür ederim. Ee, uzun zamandır e, böyle aksiyon dolu bir film izlememiştim. Yerli filmleri çok fazla kaptırdık galiba. Ee, Luc Besson'un imzası olan her film e, biraz tarzı vardır ve e, biraz Avrupa, biraz Amerikan ama bu oldukça Amerikan e, işi olmuş. Umarım dördüncüsü, beşincisi de gelecek gibi görünüyor Taken'ın. Ee, izleyenlerin çok keyif alacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Film biraz e, maddi açıdan para kazanmaya yönelik uzatılmış bir film. Yani ilk iki film gayet güzeldi aslında fakat üçüncü film birazcık e, paraya yönelik olduğunu düşünüyorum ama yine de e, hani Liam Neeson oynamış olduğu bir film görsel açıdan ciddi anlamda güzel, e, etkileyici bir film olduğu aşikardı.
Ee, efendim nasıl buldunuz filmi? Şöyle kısaca bir özet alabilir miyiz sizden?
Valla film güzeldi. Liam Neeson her zamanki gibi güzel bir e, aksiyon sahneleriyle birlikte kendi ağırlığını filme koydu. Böyle damgasını vurdu. Güzel böyle e, karmaşık ve finalinde de e, çok güzel bir şekilde izah edilen bazı sahnelerle güzel bir yapım izledik. Peki siz mi nasıl buldunuz hanımefendi bayan?
Hanımefendi bayan.
Ee, genel olarak bir aksiyon ve macera karışımı filmleri seviyorsanız ki en önemlisi zaten oyuncular da tanıdık oyuncular. Hani tanımadığınız insanlar yok içerisinde. E, filmin devamı da gelecek zaten. En azından Takip üç filmini izlemeden bir ve ikiyi izleyip üçe öyle gelirseniz çok daha başarılı olur. En azından o I will find you and I will kill you düşüncesini e, tekrar filmde yansıtabilirsiniz. Kısacası iyi seyirler diliyoruz. Mutlaka eğleneceksiniz.
Ya aslında bütün Liam Neeson filmlerini izleyerekten gelseniz daha da keyif alabilirsiniz. Seri olarak hani gerçekten aktörün e, ortaya koymuş olduğu performans çok güzel. Neyse ben sözü fazla uzattım. İyi seyirler.
İyi seyirler.